Deccal. Günümüzden bin dört yüz yıl kadar önce Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle bir adamdan bahsetmiş ki ümmetine, gelecekte bir gün o adam mutlaka ortaya çıkacak ve dünya çapında büyük bir yıkıma neden olacak. Fakat sadece Peygamber Efendimiz değil, Hazreti Adem atamızdan bu yana gelmiş olan yüz yirmi dört bin peygamberden hepsi insanları ortaya çıkacak olan bu Deccal'e karşı uyarmış. Olayın büyüklüğünü görebiliyor musunuz? Dünya tarihindeki tüm peygamberler, gelecekte dünya sahnesinde boy gösterecek olan en büyük fitneye karşı insanları bilinçlendirmeye çalışmışlar. Kim bu Deccal denen adam? Şu an nerede? Neye benziyor? Ne zaman ortaya çıkacak? Ve insanlık onunla tanıştığı zaman neler yaşanacak? Gerçekleri duymaya hazırsanız başlayalım. Mesih Deccal. Gözünüzde öyle bir olay canlandırın ki ilk insan Hazreti Adem atamızdan kıyamete kadar yaşanmış ve yaşanabilecek en büyük felaketleri, savaşları, karmaşaları düşünün. Şimdi yanına bir de Deccal'in ortaya çıkışını koyun. İşte Deccal, insanlık tarihinde yaşanmış olacak en büyük olay, en büyük fitne olarak bu dünya sahnesinde görevini yerine getirecek. Size Deccal'i niye anlatıyorum diye soracak olursanız, Peygamber Efendimiz Deccal hakkında bilen herkes bir diğerini onunla ilgili bilgilendirsin, uyarsın diye buyurmuştur. Deccal, isminin anlamı gibi ortalığı karıştıran, aldatan bir kişi olacak ve tüm dünyada bir kargaşaya, yıkıma neden olacak. Deccal'e Mesih dediğim için şaşırdınız mı? Oysa birçoğumuz sadece Hazreti İsa peygamber için Mesih denildiğini sanıyoruz, öyle değil mi? Fakat gerçek şu ki Peygamber Efendimizin hadislerinde de görüyoruz ki Deccal için de Mesih ifadesi kullanılıyor. Peki neden? Ne demek Mesih? Hazreti İsa aleyhisselam görme engelli kişilerin yüzünü eliyle meshettiği zaman onların tekrardan görmesini sağlıyordu. İşte Mesih'in anlamlarından bir tanesi de bu meshetmekten geliyor. Diğer anlamı ise İsa peygamberin sürekli olarak hareket halinde, yani seyahat eden bir vaziyette olmasından kaynaklanıyor. Peki ya Deccal Mesih? Dünyanın başına tarihteki gelmiş geçmiş en büyük fitne olacak Deccal'in bir gözü meshedilmiştir. O meshedilen gözü ise görmüyor. Yine Buhari'nin bir hadisinde tarif edildiği gibi Deccal Mesih'in bir gözü sanki salkımındaki emsalinden dışarı fırlamış iri bir üzüm tanesi gibidir.
Yani Deccal tek gözünü kullanabilen bir kişi olacak. Seyahat etmesine gelecek olursak o öyle bir kişi ki dünya üzerinde girmediği delik kalmayacak. Ne kadar ülke, şehir, kasaba, köy varsa her yere gidip fitnesini insanların üzerine salabilecek. Sadece Mekke ve Medine toprakları Deccal'in asla adımını atamayacağı yer olarak kalacak. Deccal bu iki şehre girmeyi çok istese de bunu başaramayacak. Medine sınırında bulunan kralın bu tepedeki sarayına kadar gelebilecek olan Deccal ancak buradan Medine'ye uzaktan bakabilecek. Deccal oldukça iri yapılı, cüsseli ve esmer bir adam. Simsiyah kıvırcık saçları var. Görmeyen gözünün üzerinde bir et parçası o gözünü kısmen kapatmış. Fakat onu gördüğümüzde sahip olduğu bir özelliği Deccal olduğunu anlamamıza yarayacak. O da alnının ortasında bulunan bir yazı. Kefere, yani kafir yazısı. Fakat bu yazı sadece Müslümanlar tarafından görülebilecek. Müslüman olmayan kişiler Deccal'in yüzüne baktıklarında alnındaki bu yazıyı göremeyecekler. Deccal de tıpkı diğer insanlar gibi bir anneden doğmuş bir kimse. Yine bir rivayetten edinilen bilgiye göre Deccal'in babası oğlu gibi oldukça uzun boylu, iri yarı ve kemerli bir burna sahip. Annesi ise oldukça kilolu bir kadın. Deccal'in ise hiç kendi çocuğu olmayacak. Onun ne zaman dünyaya geldiği tam olarak bilinmese de bu kısmı gerçekten çarpıcı. Ama Deccal, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam zamanında, yani bundan bin dört yüz yıl önce de yaşıyordu, şu anda da hala hayatta. Ve o dünya üzerinde tüm insanlıktan sır gibi saklanan gizemli bir adada kollarından ve ayaklarından zincirlere bağlanmış bir şekilde ortaya çıkacağı günü bekliyor. Gelecekte Allah'ın dilediği bir vakit yaşanacak olan bir vesilenin Deccal'i kızdırması üzerine onun adadan ayrılması gerçekleşecek. Müslim hadisinde belirtildiği üzere Deccal ancak kişinin kızdığı bir öfke sebebiyle çıkar. Artık ne olacağının doğrusunu Allah Azze ve Celle bilir. Daha önce hazırlamış olduğum Deccal'in adası bulundu mu isimli videomda Deccal'in tutulduğu adaya ayak basan ve Deccal ile yüz yüze sohbet eden birinin anlattıklarına değinmiştim. Bu videodan sonra dileyen ona da göz atabilir. Fakat şimdi biz gelelim Deccal'in adadan ayrılarak dünyayı karıştırmaya başlayacağı o güne. Gelecekte bir gün. Tarihin göreceği en büyük savaş yaşanıyordur dünya üzerinde. Adına Melhamei Kübra denilen bu savaş büyük bir yıkıma sebebiyet verecek. Hazreti Mehdi'nin hali hazırda gelmiş olması ve beklenen büyük savaşın da gerçekleşmiş olmasından dolayı artık gözler Deccal'in çıkışına çevrilmiş olacak. Çünkü insanlar biliyor olacak ki Deccal Hazreti Mehdi ve bu büyük savaştan sonra zuhur edecek. Derken dünya çapında bir duyuru yapılacak, Deccal geldi diye. Müslümanlar derhal önlemlerini almaya çalışırlarken bu duyurunun sahte bir duyuru olduğu anlaşılacak. Fakat yapılacak bir sonraki duyuru ise gerçek olacak. Deccal artık gerçekten ortaya çıkmıştır.
Dünyayı tam anlamıyla kargaşaya itecek olan gelmiş geçmiş en büyük fitne. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Deccal'in şerrinden korunmayı dualarından asla eksik etmezdi. Bildiğiniz üzere Deccal'in ortaya çıkışı kıyametin büyük alametlerinden biri. Yani onunla kıyamete yakın bir zamanda tanışacağız. Deccal'in adadan ayrıldıktan sonra ilk olarak Şam topraklarında ortaya çıkacağı rivayet edilmiştir. Birçok kişi onu takip edecek, onun yolundan yürümeye başlayacak. Ta ki o güne kadar. Bir gün gelecek ki her şey gün yüzüne çıkmaya başlayacak. Deccal yavaş yavaş kendini belli etmeye başlayacak. İlk olarak şöyle diyecek. Ey insanlar, ben peygamberim. Tabii bu durum karşısında aklı başında olan Müslümanlar son peygamberin Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam olduğunu bildiklerinden dolayı daha o anda tüm bağlarını Deccal ile koparacaklar. Deccal'in izinden gidenlerden büyük bir kısım onunla yollarını ayırınca Deccal'in takipçileri azalacak. Ama bu onun için bir son değil, aksine her şeyin başlangıcı olacak. Şimdi sırada tüm dünyayı peşine takma vakti var. Bu sefer peygamberlik fikrinden vazgeçerek haşa ben Allah'ım diyecek ve tüm dünyaya kendini ilah olarak tanıtacak. Ve işin ilginç yanı dünyanın büyük bir bölümü onun ilahlığını kabul edecek. İşte her şeyin başladığı o an. Deccal tüm dünyanın aklını karıştırabilecek, suyu ateş, ateşi su gibi gösterebilecek. Eğer ki size ateşi gösteriyorsa kendinizi ateşin içine atın. Göreceksiniz ki aslında soğuk suyun içindesinizdir. Artık kıyametin sesi uzaktan duyulmaya başlamıştır. Dünya üzerinde kendini ilah ilan etmiş biri vardır, üstelik ona inananlarıyla birlikte. İşte Deccal'in alnının ortasındaki kefere yazısının ilk belirginleştiği ve Müslümanlar tarafından görülebileceği an, Deccal'in kendini ilah ilan ettiği o an olacak. Deccal'in cennet ve cehennem olarak tanıtacağı iki yeri de yanında taşıdığı ve insanları bu iki sahte yerle kandıracağı yine rivayetler arasında. Onun ortaya çıkmış olduğu bu dönemde dünya üzerinde büyük bir kıtlık yaşanıyor olacak. Anlaşılıyor ki su kaynakları bitmiş, toprağın verdiği ekinler azalmış ve insanların gıda bulmakta zorlanıyor olduğu bir zaman dilimi. Deccal insanlara gıda götürerek de büyük kitleleri kandırmayı başaracak. İnsanlar Deccal'in doğruyu yanlış, yanlışı doğru, iyiyi kötü, kötüyü iyi olarak gösterebilme becerisinin farkında olamayacaklar. Deccal'in öyle bir hareket kabiliyeti olacak ki kırk gün içinde Mekke ve Medine hariç dünya üzerinde girmediği tek bir yer kalmayacak. Doğudan batıya, kuzeyden güneye üç defa Deccal'in sesi yankılanacak ve dünyanın her yerinden bu ses duyulabilecek. Deccal Medine sınırına geldiğinde görevli melekler onu orada durduracaklar ve onun şehre girmesine engel olacaklar. Bunun üzerine Deccal giremediği Medine'de arka arkaya üç tane yer sarsıntısı yaşanmasına sebep olacak.
Öyle bir dönem ki bu, dünya üzerinde dinler neredeyse yok olma raddesine gelmiş. İslam ise hakim din olarak kendini göstermektedir. Çünkü Deccal henüz çıkmadan önce Hazreti Mehdi zuhur etmiştir ve uzun bir süredir görevini yerine getirdiğinden dolayı dünya üzerinde İslam'ın daha geniş kitlelere yayılmasına yardımcı olmuştur. Fakat Deccal fitnesinin Hazreti Mehdi'nin sağlamış olduğu bu düzeni bozarak büyük bir kaosa ve kargaşaya neden olması hiç de uzun sürmeyecek. Deccal yıllar önce anne ve babası hayatını kaybetmiş olan bir adama gelerek annen ve babanı diriltirsem benim Rabbin olduğuna inanır mısın diye soracak. Adam onu kale almayacak ama Deccal adamın anne ve babasını dirilterek onun karşısına getirecek. Tabii bu diriltme olayı şeytanların Deccal'e yardım etmesinin eseri olacak. Yani bir şekilde yalancı bir diriltme olayı. Fakat adam anne ve babasını karşısında görünce ve de annesiyle babası da Deccal'in doğru söylediğini, oğlunun ona katılması gerektiğini belirtince zavallı adam da Deccal'in peşine takılanlar arasında bulacak kendisini. Bu sırada daha önce de belirttiğim üzere dünya üzerinde bir kıtlık hakimdir. Öyle bir dönemden bahsediyoruz ki Medine sokakları bile vahşi hayvanların şehre inmesiyle istilaya uğramış bir yer olacak. Artık geri dönüş yoktur. Kıyametin büyük alametleri dolayısıyla geri sayım başlamıştır. Fakat gel gelelim kıyametin ilk büyük alametlerinin yaşandığı bu dönemde Deccal'in sonunu getirecek bir başka büyük olay daha yaşanacak. Kıyamete bir adım daha yaklaşıldığının diğer bir göstergesi olan Hazreti İsa peygamberin yeniden dünyaya inişi. Deccal destekçilerinin yanı sıra şeytanlar ve cinlerin de içinde bulunduğu ordusuyla beraber dünya üzerinde görülmemiş bir tahribat yol açıyordur o sırada. Hazreti İsa aleyhisselam Deccal'in hiç beklemediği bir anda onun ve ordusunun karşısına çıkar. Artık Deccal'in sonu gelmiştir. Hazreti İsa aleyhisselamın gelişiyle birlikte Hazreti Mehdi aleyhisselamın da yardımıyla Deccal yok edilir. Bir rivayete göre ise Deccal Topkapı Sarayı'nda bulunan Hazreti Davut peygamberin kılıcıyla ortadan kaldırılacak. Artık Deccal yoktur. Bunun üzerine dünyaya bir süreliğine barış ve huzur gelecek olsa da bu süreç çok uzun olmayacak. Çünkü şimdi sıra yer altından çıkmayı bekleyen Dabbetül Arz ve Yecüc Mecüc'te.